Arkadaşlar, patates salatası için patates haşladım. Ama şimdi patatesi haşladığım suya bir avuç pirinç koydum. Salça koydum. Domates salçası. Buzluktan çıktığı için küp şeklinde duruyor. Tuzlu kaynattığım için tuz atmayacağım. Patatesleri kaynatırken tuz attım. Bir de defne yaprağı. Ve şimdi size söyleyeyim. İşte semizotu saplarından çok güzel bir çorba yapacağım. Şimdi kaynayacak. Pirinçler piştikten sonra yağ ekleyeceğim. Yağımız sıvı yağ. Zeytinyağı iki kaşık. Ondan sonra da küp küp keseceğim. Bunları güzelce yıkayacağım. Küp küp keseceğim. Semizotu saplarımızı da değerlendiriyoruz. Salata yaptım yapraklarından. O yüzden bunlar çorba olacak. Arkadaşlar, ufak ufak kıydım dalları. Yani bunları böyle ufak ufak kıydık. Evet. Pirinçler de pişmiş. Atabiliriz şimdi. Evet. Hepsini attık. Ufak bir tencere çorba. on dakika sonra da kapatabiliriz. Yağdan atalım. Kapatalım kapağını. Sonra baharatlayıp işte yağımızı da iki kaşık olarak ayarladım şöyle. Evet. on dakika sonra yemeğimiz hazır. Evet arkadaşlar, yemeğimiz, çorbamız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denelip yenmesi gereken bir çorba.